Akşam mesaisi yavaş yavaş bitiyor arkadaşlar. Buradan sonra artık eve dönüş başlıyor. Bugün de bizde aynı mesaiye devam. Yarına kalan araçlarımız gördüğünüz gibi. Bunlar da Allah'ın izniyle yarın Allah'tan bir zarar ziyan olmazsa bitireceğiz. Bu Euro Kargo aracımız. Bu da Isuzu aracımızın baskı balatası değişecek. Neyse, bugün mesaimiz bitti. Herkese hayırlı akşamlar.